ey sevgili Senin kalbinden sürgün oldum ilkin Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin dışında Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, Aşkın bu en olunmazından koparıp, Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, Ah, uzatma dünya sürgünümü benim, Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, Ayaklarımdan belli, Lambalar eğri, Aynalar akrep meleği, Zaman çarpılmış atın son hayali, Ev, Miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği. Kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseltti. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün Şehirlerde Söylediğim Sensin Suna Dedimse Sen Leyla Dedimse Sensin Seni Saklamak için Görüntülerinden Faydalandığım Salome'nin Belkıs'ın Boşuna Haydi Saklamaya Çalışmam Öylesine Aşikarsın Ki Sen Sen Bellisin Kuşlar Uçar Senin Gönlünü Taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı En derini Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Yıllar geçti Sapan ölümsüz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında, Gölgelendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıcada, emirganda, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında, Seninle söyleşip durdum, bir ömrüm baharında, yazında. Şimdi onun birden bire gelen son baharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs Meryem. Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır Züleyha. Ey ipekleri yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi. Sevgili en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldığım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm. Konstantin'in duvarında. Senin hayallerinle yandım. Düşlerin civarında. Gölgelendi yansıyıp duran Bengüsü pınarında Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla Sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilenmeye geldim Affa layık olmasam da Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi, yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili... En sevgili ey sevgili